Bu kaseye biraz süt döküyoruz. Şimdi de biraz gıda boyası ekliyoruz. Şimdi biraz kırmızı, sıra mavide. Ve tabii ki sarıyı da unutmamalıyız. Şimdi bir pamuklu çubuk gerekli. Bununla süte dokun. İşte hareket etmeye başladı. Hangi yöne gitmesini istersem gidiyor. Şimdi bunları karıştırayım. Biraz sıkıldım gibi. Acaba ne yapsam? Buldum. Resim yapmanın tam zamanı. Şu turuncu boyayla başlayayım. Resim yapmak eğlenceli. Yaratıcılığını konuşturduğun zaman canının sıkılması zor. Sıvı almayı unutmamak gerek ama. Aa, olamaz. Aklım neredeydi ya? Bütün parmaklarım boya olmuş. Tüh, çok kirlendi. Ne yapacağım şimdi? Boya bardağın her yerine bulaşmış. Bir dakika. Ben bir dahiyim. Pekala, temiz bir bardak alıp boyayla üzerine parmak izlerimi çıkarıyorum. Bu kadarı yeterli. Şimdi üst kısma eğimli bir çizgi çekiyorum. Güzel, birkaç tane daha ekleyeyim. Şimdi renkli parmak izlerinin altını biraz siyah keçeli kalemle boyayayım. Bitti. Ay, çok tatlı oldu. Sanki bardağın çevresini küçük ışıklar sarmış gibi görünüyor. Eski halinden kesinlikle çok daha güzel. Bunun aklıma geldiğine inanamıyorum. Şimdi biraz daha meyve suyu içeyim. İşte budur. Hey, yeni ceketim hakkında ne düşünüyorsun? İndirimden aldım, %50 ucuzlamış. Harika değil mi? Ha, evet, güzel. Beğendim. Ama bir de benim yeni ceketime bak. Peki ya yeni telefon kılıfıma ne dersin? Simler geçen senede kaldı yalnız. Bende popitlisi var. Neyse, bende de bu defter var. Onu çıkartmalarla süsledim. Kalpler, yıldızlar ve minik bir dondurma. Ne? Aa, benim defterim ne sıkıcı. Bu böyle olmaz. Yapabileceğim bir şey olmalı. Ha, burada şu keçeli kalemler var. Bir dakika, sanırım bir planım var. Keçeli kalemler ve maket bıçağını aldım. Ucunu kesiyorum. Sonra birkaç kere daha kesip kalp gibi görünmesini sağlıyorum. Ay, ne tatlı oldu. Şimdi yeni defterimi çıkarayım. Bunu damga gibi kullanacağım. Sadece kalple yetinmeye gerek yok. İşte şimdi defter kalpler ve yıldızlarla doldu. Bak, benim defterimde de onlardan var ve çıkartmaya ihtiyacım yok. Vay canına, bunu yaptığına inanamıyorum. Sincap dondurmamı geri versin. Taşlı yoldan gitme. Evet, <laughs> resim yapma zamanı. Ben bir sanatçıyım. Sanat konusunda çok iyiyim. Resim yapmak çok eğlenceli. Aa, olamaz. Bilgisayarına boya sıçratmışım. Oh, buldum. Temizleyeyim hemen.
Bir dakika. Bu iyice bulaştırıyor. Olamaz. Daha da beter etti. Ah, tamamen pembe oldu. Bana çok kızacak. Ha, uyandı. Sen ne yapıyorsun? Bana niye öyle bakıyorsun? Ha, tuhaf davranıyorsun. Çok şüpheli bir durum. Dur bir dakika. Ah, laptopum. Ne oldu ona? Onu pembeye boyamışsın. Ha? Oradaki şey de ne? Bir pipet mi? Bir dakika. Bu durumu kurtarabilirim. Pekala. İşte zavallı mahvolmuş laptopum. Biraz daha boya lazım. Evet, çözüm daha fazla boya kullanmada. Beyaz ve sarıda. Ve biraz da mor. Çok güzel. Ve belki de biraz şu koyu sarıdan. Tamam, şimdi sıra pipeti kullanmada. Boyanın üstüne üflemeye başlıyorum. Üflediğimde hava boyayı laptopun üstüne dağıtıyor. Devam ediyorum. Farklı renkler olması güzel. Ortaya çıkan desen ve dokular ne kadar hoş oldu değil mi? Vay canına, resmen bir sanat eseri ortaya çıktı. Çok güzel. Akla dalgaları ve denizi getiriyor. Bu kadar güzel bir şeyin ortaya çıktığına inanamıyorum. Vay canına, bilgisayarına bak, çok havalı olmuş. Yemeklerden yaptığım kule neredeyse tamamlandı. Ya düşüyor. Tüh, bu konuda hiç iyi değilim. Bir dakika, oradaki boya mı? Evet, boya ve bir şövalye. Onları orada bırakmış. Biraz resim yapacağım. Ortalıkta değil, değil mi? Yakalanmak istemem. Yok, kapı kapalı, resim yapma zamanı. Bu pembe hoşuma gitti. Çok güzel. Resim yapma konusunda çok iyiyim. Hatta en iyi benim. Pekala, gereken malzemeleri aldım. Ah, bu ne ya? Selam, bak, resim yapıyorum. Güzel değil mi? Tabii sanırım. Ne yapsam, zaten tuvali mahvetmiş. Evet. Sanırım bir çözüm buldum. Pekala. Tuvali alıyorum. Mükemmel bir ağ. Şimdi boya zamanı. Bunun kullandığı renkleri kullanıyorum. Biraz mavi buraya, biraz daha mavi ve biraz sarı lazım. Tüm renklerden koyayım. Şimdi şu süngerle hepsini temizleyeyim. Ha, şaka şaka. Bunu da resim yaparken kullanacağım. Süngerle boya öbeklerine hafifçe vuruyorum. Bantın üstüne gelirse de sorun değil. Böyle vurarak boyamak da eğlenceliymiş. Ama hemen olmuyor. Yani iyi bir şekilde yapmak istiyorsan. Hah, işte oldu. Bütün tuvali nihayet boyayla kapladım. Ve sonunda bantı çıkarınca da resim ortaya çıktı. Vay canına, müthiş görünüyor. Harika oldu. Vay canına, bu muhteşem. Resim konusunda harikasın. Benim için de bir tane yapsana. Aa, bu yün nasıl bu kadar dolanmış? Aa, büyük anne bak. Aa, olamaz yeğenim. Aa.
Her yer battı. Hayır, hayır, hayır. Resmim mahvoldu. Büyük anne bak. Yün yumağın ne yaptı? Bir dakika. Yün, yün, yün. Tabii ya. Zaten boyaya bulandı. Bunu kullanacağım. Pekala, tuval siyah boyayla kaplandı. Şimdi sıra altın renkli boyaya bulanmış yünde. Bunu her yere yayıyorum. Biraz da şuraya. İşte her yana yayıldı. Şimdi yünün boyanmamış uçlarını bantlıyorum. Hazır mıyız? Tuvali kaldırma vakti. İşte böyle yün çıktı. Bu yaptığın harika bir başyapıt oldu. Büyükannesinin en iyi ressamı sensin. Evet, bu yaptığım en iyi resim. Ah, ne kadar güzel. Bakalım onu yeteneğimle etkileyebilecek miyim? Şu maviyle başlıyorum. Ama başka renkler de lazım. Tabii bu kalbi pembeyle doldurmalıyım. İşte bu resimle mesajımı alacak. Acaba beğenecek mi? Benim için mi yaptın? Git buradan. Ay yok, bu tepkiyi almak istemiyorum. Evet, bunun yeri çöp. Bir dakika, olamaz. Ellerimin her tarafı boya olmuş. Bugün beklediğim gibi geçmeyecek. Ortalık batmadan boyayı yıkasam iyi olacak. Bunun için sabun lazım. Bir dakika. Vay canına, şuna bak. Boya köpükleri boyadı. Durumu kurtarmanın vakti geldi. Bir kap su ve bulaşık deterjanı alıyorum. Ve tabii biraz da boya ekliyorum. Şimdi bunu bir dondurma çubuğuyla karıştırıyorum. İşte biraz köpürmeye başladı. Ama daha fazla baloncuğa ihtiyacım var. Pipetle içine biraz hava üfleyeyim. Vay canına, şu baloncuklara bak. Arttıkça artıyorlar. Pekala, bu kadar yeter pipet. Şimdi kağıdı baloncukların üstüne yerleştireyim. İşte böyle. Aa, baloncuklar kağıdın üstüne çıktı. Selam, bu kartı senin için hazırladım. Bunu benim için mi yaptın? Vay canına, bayıldım. Ne kadar güzel. Oh, aman tanrım. Sınıfa birlikte yürüyelim mi? Çok iyi, işe yaradı. Bu tüyolardan ilk olarak hangisini denerdin bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.